Burada şöyle bir şey yapacağız. Devam ediyoruz. Peki. Şimdi eğer telimiz arkadaşlar doğrusal tel e, sayfa düzlemine dik ise, yani şekildeki gibi I akımı e, böyle sayfa düzlemine dik olacak şekilde geçiyorsa, biraz önceki teli hatırlıyoruz. Biraz önceki tel nasıldı? Şu şekilde bir telimiz vardı, değil mi? Bu telimizden I akımı geçiyordu. Ee, sağ el kuralına göre bu I akımının sağında çarpı B manyetik alanı, solunda nokta B manyetik alanı göstermiştik. Şimdi ise bakın e, telimiz bu. Bu tel. Manyetik alan ise şekildeki gibi sayfa düzleminde, yani birbirine dik düzlemlerde. Burada sağ elimizde görüyorsunuz akımı tele tuttuğumuz zaman, şu baş parmağımızı akıma tuttuğumuz zaman diğer dört parmak neyi gösteriyor? Manyetik alanın yönünü gösteriyor. Manyetik alan burada nasıl? Arkadaşlar e, saat yönünün tersinde dolanıyor değil mi? Şu şekilde. Burada ise bakın tel burada bu sefer. Hani düz telde, e, düz tel sayfa düzlemindeyken manyetik alan sayfa düzlemine dikti. Burada yanına B yazmıştık. Bu manyetik alanı ifade ediyordu. Burada ise manyetik alanı artık şekildeki gibi görüyorsunuz. Değil mi? Teğet olacak şekilde çizmişiz. Burada yanına I yazdığımız için bunun tel olduğunu anlıyoruz. E, e, akım olduğu için buradaki. Ve burada da sağ el kuralına göre parmağımızı içeri doğru tuttuğumuz zaman manyetik alan burada sa-, e, saat yönünde olmuş oluyor. Şekildeki gibi oluyor diyoruz. Peki biraz sonra bir sorumuza daha bakalım. Evet, şimdi bakın sayfa düzleminde dik sonsuz uzunluktaki X, Y düz tellerinden I ve üç I akımları geçmektedir. I akımının O noktasında oluşturduğu manyetik alan e, B vektöreldir diyor. Bakın bunu yönlü bir şey soracak demek ki. Büyüklük sormayacak. Buna göre O noktasındaki bileşke manyetik alan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bak vektörel sormuş, eksili sormuş. Demek ki eksi çıkacak sonuç. Şimdi buna bakalım o zaman. Şimdi burada e, bize sorulan X telinin manyetik alanı B diyor. Önce biz ne yapacağız? Şu B'yi bir tanımlayacağız. Değil mi? Bu B'nin formülünü hatırlıyoruz. iki K I bölü D idi. iki K'yı almayabiliyorduk. Bunlar sabit sayıydı. Değil mi? Sabit sayı bunlar. Bunları almayabiliyorduk. Şöyle yapalım. Şimdi buradaki I bölü D. Bakın I bölü D oranı bize B'yi veriyor. Bu B. Tamam mı? Bu sefer ne yaptık? Akıma parmağımızı tuttuk. Şu bizim B manyetik alanımızı oluşturacak yönü göstermiş oldu bize. Şekildeki gibi işaretledik onu. Yani B burada I bölü D ile doğru orantılıdır diyoruz. Yine e, şurada Bakın e, buradaki maviyle göstereyim bunu da. Şöyle bir üç i akımı geçen Y telinin e, manyetik alanda şuradan tuttuğumuz zaman şu şekilde dışarı doğru üç i akımını manyetik alanın yönü aşağı doğru olmuş olacak. Bu da o zaman şu maviyle çizdiğim, değil mi? üç i bölü D'den bana neyi veriyor? Neyle orantılı oluyor? üç B ile orantılı oluyor. Şimdi büyüklük olarak üç B ama yön olarak buna biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ee, şuraya yazayım. Eksi üç B vektörel yazacağız bunu. Vektörel olarak yazarsak, değil mi? Ee, bunu vektörel olarak yazarsak eksi üç B olacak. O zaman bunların bileşkesi, bileşke burası oluyor bakın. Bu aşağıdaki daha büyük olduğu için buna eksi iki B vektörel diye yazmış oluyoruz. Eksi iki B. Eksi üç B. Bu da neydi? Bu da vektörel olarak yazarsak bunu da. Bu da e, B vektöreldi. Vektörel olarak değil mi? Artı B olmuş oluyor aynı zamanda. O zaman cevabımız eksi iki B olmuş oluyor. O zaman geliyoruz bunu cevap şıkları arasından eksi iki B'yi işaretliyoruz. Evet, bu şekilde bunu söyleyebiliyoruz. Evet, geçtik bunu. Şimdi sayfa düzlemine dik ve birbirine paralel sonsuz uzunluktaki K L iletken tellerinden zıt yönde I K I L büyüklüğündeki elektrik akımları geçerken P noktasında oluşan bileşke manyetik alan şekildeki gibidir diyor. Evet, bileşkeyi vermiş bize. Bu bileşkeymiş arkadaşlar. Bize akımların oranını soruyor. Evet, hemen bulalım. Şimdi e, ben bunu önceden hazırladım tabii sizin için. Bakıyorsunuz. Şimdi bakın e, I K akımı e, burada parmağımızı tutarsak I K akımına şu şekilde bir B K manyetik alanı dolanır sayfa düzleminde, e, nasıl saat yönünün tersinde şu şekilde bir manyetik alan dolaşır. Bu manyetik alanın bileşkenin olduğu yerdeki e, teğet bileşeni sola doğru olması lazım. Neden sola doğru olması lazım? Uzaklığa dik çizeceğimizi ifade etmiştik. Buradan dik çiziyoruz. Ama bunu bir mi çizeceğiz, iki birim mi çizeceğiz sola? Onu mavi ile çizdiğim manyetik alanda çizdiğimizde göreceğiz. Şu şekilde onu da hemen bakalım. Şimdi burada içeri doğru geçen bir akım var. İçeri doğru bu akıma tuttuğumuz zaman elimizi I L akımıyla B L manyetik alanı da sayfa düzleminde saat yönünde oluşacaktır. E bunun da arkadaşlar saat yönünde manyetik alanının vektörünü şöyle çizelim. Bakın İ K'nın bu bileşkenin olduğu yere olan uzaklığına dik olacak şekilde manyetik alanı çizersek bu da şu şekilde köşegende olacaktır dik olduğu zaman. Buna da B L diyoruz. Şimdi bakın dikkat ederseniz buradaki şu B K ile e, bunu kırmızıyla yazayım ben. Hemen şuradan. Evet, rengimizi de değiştirdik. Şuradaki B L ile B K'nın bileşkesini alacağız. Bu B K'ydı tabii. Şöyle B K'ydı. Şimdi şu B K'yı şu B L'nin ucuna eklediğiniz zaman şu şekilde bu ikisinin bileşkesi size soruda verilen bileşkeye buldurmalı. Yani ucuca eklediğiniz zaman bu bileşkeyi elde etmeniz gerekiyor. Bunu elde ettiğiniz zaman artık şunu bulmuş oluyorsunuz. B K'nın B K'nın e, mesela burada bir derseniz büyüklük olarak buna kök iki diyeceksiniz. Değil mi? Köşegen olduğu için. B K'ya bir yazdınız. Bunu iki K akım bölü uzaklık yazacaksınız. Uzaklık burada bakın telin bileşkenin olduğu yere olan uzaklığı iki birim olduğu için buraya iki yazıyorum. Tamam mı? Daha sonra mavi telinkine bakacağız. Mavi telinki de bakın uzaklık olarak iki kök iki birim uzaklığa sahip. Hemen yazıyorum bunu. B L kök iki diyorum. iki K iki K I L bölü I L bölü iki kök iki birim olmuş oluyor. iki kök iki birim olmuş oluyor. Buradan da oranladığımız zaman iki K ile iki K gidiyor. Bu iki ile bu ikiyi sadeleştiriyoruz. Bakın bir bölü kök iki oranı eşittir diyoruz. Yukarıda İ K kaldı sadece. İ K bölü bir diyoruz matematik olarak, değil mi? Şöyle. Bu da kök iki bölü İ L olmuş oluyor. O zaman buradan İ K bölü İ L oranı içler dışlar çarpımından kök ikiyi karşıya alırsanız bir bölü iki sonucunu bulmuş oluyorsunuz. Bunu da ne yapıyoruz? Sorumuza geri dönüp buradan bir bölü iki oranını yazarak sonucu bulmuş oluyoruz. Evet. Herhalde anladık. Anlamadığınız varsa e, sorabilirsiniz. Peki. Şimdi çembersel tele geliyoruz arkadaşlar. Çembersel telimizde de bu tarz bir şey var bakın. Çembersel telin merkezindeki manyetik alan bulacağız. E, müfredatta sadece merkezindeki manyetik alanın formülü verilmiş. Yani şuradaki, dışındaki herhangi bir noktadaki manyetik alanın e, şiddetiyle ilgilenmeyeceğiz.
Peki. Şimdi o zaman çembersel telden bir akım geçiyor. Bunun çembersel telin merkezindeki manyetik alanın formülü burada. Kitaplarda genelde böyle yazar ama ben bunu bu şekilde yazıyorum. Çünkü burada iki K e, sabit sayı olduğu gibi pi de sabit sayı ama düz telden ayrıştırıyor bu formülü. Yani pi'yi genelde e, kitaplarda pi'yi üç alınız diye ifade ediyor. O zaman pi'yi üç alınız dediği zaman e, yani düz telin aslında üç katı gibi oluyor formülü ya da pi katı şeklinde de ifade edilebilir. E, yine akımla doğru orantılı e, ve çembersel telin yarıçapıyla da ters orantılı olduğunu buradan gözlemliyorsunuz. Peki bunun yönü var, yine sağ el kuralımız var burada da. Şimdi buradaki sağ el kuralımız, e, bu konu sağ el kurallarıyla meşhurdur arkadaşlar. Bakın buradaki e, şu dört parmağımız sağ elimizin e, ne yapıyoruz? Elimizi çembersel telin üzerine şurada şekilde görüldüğü gibi tutuyoruz akım yönünde, değil mi? Ne yapıyormuşuz? Bunu şu şekilde akım yönünde tutuyormuşuz. Açık olan baş parmağımız ise neyi gösteriyormuş arkadaşlar bize? Buradaki manyetik alanın e, merkezindeki manyetik alanın yönünü gösteriyormuş. Şekildeki gibi görüyorsunuz merkezindekini. E, devam edelim. Evet, bunun arkadaşlar eğer e, çembersel tel yarım çembersel tel olursa o zaman bunun merkezindeki manyetik alan da yine sağ el kuralına göre e, dört parmağımızı akım yönünde tuttuğumuz zaman e, açık olan baş parmağımız burada neyi gösteriyor bize? Manyetik alanın yönünü göstermiş oluyor. E, yarım çembersel tel olduğu için bunun yarısını alıyoruz. bir bölü iki alıyoruz. Yani burada e, formül açıyla doğru orantılı. Hani tam çembersel tel üç yüz altmış derecede formülümüz neydi? iki K pi i bölü R idi. E, yarım çembersel tel olursa bir bölü ikisini alıyoruz. E, işte dörtte bir, bir tel olsaydı, doksan derece olsaydı bir bölü dördünü alacaktık. Yönü zaten sağ el kuralıyla buluyoruz. Gayet kolay, görüyorsunuz. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. Ee, sayfa düzleminde bulunan O merkezli R üç R yarıçaplı halkalardan I ve iki I akımları geçmektedir. I akımının O noktasında oluşturduğu manyetik alan B vektöreldir. Bakın bunu bize vektörel vermiş. Vektör işareti var B'nin üzerinde. Buradan anlıyoruz. Vektörel olarak vermiş B. Hangi? I akımının, değil mi? I akımı geçen telin diye ifade ediyor. Şimdi o zaman bunu bir yazalım. Bakın I akımının buradaki manyetik alanı B vektörelse iki telin manyetik alanı kaç B vektöreldir? Çünkü bileşke diye soruluyor.
E, tellerin akım yönleri aynı olduğu için manyetik alan yönleri de sayfa düzlemine dik ve aynı yönlü olacağı için e, bileşkesi bakın hepsinde pozitif olacak şekilde karşımıza çıkmış oluyor diyoruz. Peki bunu hemen e, burada çözelim. Diyelim ki bunun işte e, geçen akım şekildeki gibi geçiyor. Hatta şöyle yapalım. Kırmızı rengimizi alalım. Daha e, şey olsun olay. Evet. Hemen bir geri geleceğiz. Evet. Tamam. Şimdi kırmızı telimizi, kırmızı rengimizi tekrar alıyoruz. Şimdi bakın burada ne var? Akım böyle geçerken manyetik alan içeri doğru. İkisinde de içeri doğru. Yani bu B de içeri doğru. Değil mi? Ee, ilk tanımlanan B. Bunun değerini şimdi hesap edeceğiz. iki K pi I bölü R. Tamam mı? Ee, aslında iki K pi'yi yazmamıza da gerek yoktu ama yine de yazmış olduk. Ee, iki I akımının da yine çarpı olacak şekilde e, iki K pi arkadaşlar iki i bölü yarıçap üç R, bakın dıştaki çembersel telin, onu da üç R diye yazıyorum şu şekilde. Şimdi bu B ise bunun üçte biri olduğu için bu B bölü üç olacak. E, vektör olarak ifade edersek B vektörel diye yazacağız. Şimdi ikisi de çarpı, birisi B, birisi B bölü üç olduğuna göre o zaman çarpı B ile, değil mi? Çarpı B bölü üçü toplayarak ikisi de aynı yönlü olduğundan dolayı bunların bileşkesini çarpı dört B bölü üç şeklinde buluyoruz. Bu da bize ilk yönü ne vermişti bize? İlk yönü B vektörel vermişti. Çarpıydı. Sonuçta çarpı çıkmış oldu. O zaman diyoruz ki cevap e, artı olacak şekilde dört bölü üç B olacaktır diye ifade ediyoruz. Cevabımız burada B seçeneği olmuş oluyor. Evet. Eğer çembersel telimiz e, en sarımsa o zaman formülümüzün en katını alacağız arkadaşlar. Formülümüzün en katını burada ne yapacağız? Alacağız diyoruz. Peki. Şimdi bu soruyu da çözüyoruz. Konumuzu bitiriyoruz, bugünkü konumuzu. Şekildeki iletken yarım çember üzerinden I sayfa düzlemine dik yerleştirilmiş düz tel. Bakın bu düz tel. Ama sayfa düzlemine dik olduğu için telin çizgisini göremiyoruz. Ama çembersel tel burada nasıl? Sayfa düzleminde. Ha, bunlar birbirine dik düzlemlerde olduğu için bu çembersel, yarım çembersel telle düz tel birbirine dik düzlemlerde olduğu için bunların manyetik alanları da birbirine dik düzlemdedir.
Geçmektedir diyor. Buna göre O noktasında oluşan manyetik alan şiddeti kaç K I bölü R'dir diyor. Yani burada arkadaşlar bize B'dir, kaç B'dir diye sormamış. Nasıl sormuş arkadaşlar? Ee, bize bunu kaç K I bölü R şeklinde sormuş. Pi'yi de üç vermiş. Şimdi bunun çözümüne bakalım. Şimdi bakın burada düz tel var. Düz tel için işte bakın aynı kural gibi gözüküyor ama aynı değil. Şimdi dikkatlice bakarsanız e, düz tel için, tamam, bu düz tel için ne yapıyoruz? Akıma şu parmağımızı tutuyoruz iki i'ye. Manyetik alanı bu şekilde döndüğünü ifade ederekten e, buraya dik olacak şekilde şu şekilde manyetik alanı gösteriyoruz. Değil mi? Bu noktada O noktasındaki bileşkesi soruluyordu. Ve bunun değerini, hani bu iki i akımı olan telin manyetik alanının değerini de iki K iki i bölü R diye yazıyoruz. Evet, diğer çembersel tele gelecek olursak onu da kırmızıyla yapalım bakın. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şunu akıma tutuyoruz. I akımına. Şu I akımına tutuyoruz. Şu baş parmağımız manyetik alanın yönünü gösteriyor. Yani içeri doğru. Bu da şurada içeri doğru böyle bir manyetik alan var. Bunu da <clears throat> çembersel telin formülü hatırlayın iki K Pi <clears throat> I. Yalnız bu yarım çembersel olduğu için bunu bir bölü iki ile çarpıyoruz. Bu iki ile bu iki gidiyor zaten. Bakın buradan karşımıza ne geliyor? Pi üç olduğu için üç K I bölü R gelmiş oluyor. Şimdi burada bileşkeyi bulurken şunu yapacağız. Çarpı ve değeri üç K I bölü R olan, değil mi? Çarpı ve hmm, bu yataydaki sayfa düzlemindeki B manyetik alanın değeri de dört K I bölü R idi. Bunu yazdık. Buradan arkadaşlar bunlar birbirine dik düzlem olduğu için Pisagor işlemi yapacağız aslında burada. Ee, yani bu beş K I bölü R olmuş olacak. Şöyle yazayım. Bir tanesi üç, bir tanesi dört olduğu zaman hani bunun bileşkesi ne olmuş oluyordu? beş oluyordu değil mi? Aynı onun gibi arkadaşlar bu sayfa düzlemine dik, bu da sayfa düzleminde olduğu için bunun cevabı beş i bölü R olmuş oluyor diyoruz. Evet, bunu da cevap şıklarında